Merhaba arkadaşlar, bugün Hakmar'a geldim. Hakmar'a yepyeni ürünler gelmiş. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, burada e, emaye tavalar var. üç renk. Bunların fiyatı şöyle kırmızı, şöyle kremi var. Bir de bunun siyah rengi var. Bunların fiyatı yüz altmış dokuz lira, yirmi dört santim. Şu şekilde termoslar var dört yüz doksan dokuz liraya. bir nokta iki litre yazıyor. Renkleri işte bu şekilde. Böyle turuncu, mavi, mor, pembe. Plastik. Şöyle. Arkadaşlar burada çok yüksek sesli müzik çalıyordu. O yüzden seslendirme yapıyorum. Paslanmaz çelik kettle dört yüz doksan dokuz lira. Boyutu böyle bu şekilde. Böyle üçlü kaplar seksen dokuz doksan. Saklama kapları kapaklı. üç modeli vardı. Bu şekilde ben çıkartıp size gösterdim. Ee, bir de böyle siyah dama desenli vardı. Bir de bu şekilde mavili var. Bunlar da yine aynı üçlü. Böyle turşu ve zeytin saklama kapları var. İki rengi vardı. Gri ile böyle kahve tonları, sütlü kahve tonları. beş yüz yirmi dokuza e, termos ama ahşap saplı. Bunu çok beğendim. Çok güzel. Bu şekilde. beş yüz yirmi dokuz liraya. bir buçuk litreymiş o. Bir alana bir bedava yüz altmış dokuz liraya Paşabahçe'nin şöyle kare kaseleri. Çok güzel bunlar. Dörtlü satılıyor. Şöyle çaydanlık, e, sapları gold rengi. Bunun fiyatı da bin iki yüz lira. Güzel bir üründü. Bu da otuzlu yumurta düzenleyici plastikten. Bu da doksan dokuz doksan. Böyle beşli ahşap mutfak gereçleri, mutfak setleri. Bunun fiyatı yüz dokuz lira. Bu banyo seti beş parça yüz seksen dokuz liraya. Ben size şöyle göz çıkardım kutudan. Diş fırçalığı, el sabunluğu, sıvı sabunluğu, şöyle tuvalet fırçası, katı sabunluğu ve çöp kovası.
Bu şekilde çöp kovası da. Gayet iyi ve bunun e, siyah rengi bir de e, grisi vardı. Bu da sos tavası kapaklı. Bunun fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. Boyutu da gayet iyi, derinliği falan. Bir alana bir bedava üçlü bardak seti şöyle yetmiş dokuz doksan. Şöyle çıkardım gösterdim. Bunlar da Lav'ın klasik çay bardakları. Altılı olarak satılıyor. Klasik model. Bunların fiyatı da kırk dokuz doksan beş, elli lira bunlar. Çok iyi. Bunlar altılı Lav bardak modeli iki yüz kırk dokuz lira. Şöyle iki katlı sunumluk cam. Boyutu da öyle küçük değil yani. Orta boy. Bunun fiyatı da iki yüz lira. elli dokuz doksana peynir kabı var. İki rengi vardı. Böyle gri rengi. Şöyle içini gösteriyorum size. Bir alana bir bedava yine Paşabahçe'nin böyle ikili servis tabakları. Şöyle e, ızgara tavaları var. üç yüz altmış dokuz liraya. Bunlar da bir alana bir bedava. Bu şekilde beşli blender seti. Bunlar da bin T L. İndirime girmiş bunlar da. iki yüz doksan dokuza bardak seti var. Bu şekilde. Kaçlıydı bunlar? Meşrubat bardakları. E, sürahi takımlı. Çok güzel. Bunu çok beğendim. altı yüz liraya. Şu şekilde karaflı. Boyutu da bayağı büyüktü yani, güzeldi. altı tane de bu şekilde bardakları var. Böyle şekli biraz değişik. Çok güzel. Kapağı da bu şekilde top. Bunu çok beğendim. Çok güzeldi bu. Paşabahçe'nin altılı çay bardakları iki yüz elli dokuz lira. iki yüz doksan dokuz liraya ahşap kesme tahtaları şöyle ikili figürlü. Bunlar ikili kahve yanı bardağı da yapabilirsiniz. yirmi dört santim çelik tencere. Bunun fiyatı bakalım dokuz yüz lira. Yastıklar, silikon yastık. Bunlar da onlar yastık yüz liraydı. Bu şekilde bunlar e, dörtlü kapaklı bu şekilde borcam. iki yüz liraya ta- tavalar. on sekiz santim. otuz liraya dondurmalık tatlılık.
Bunun boyutu bayağı büyüktü. Şöyle termos. Bunun fiyatı bin küsur olması lazımdı. Blender beş yüz yirmi dokuz lira. üç yüz doksan dokuz liraya nevresim takımları vardı. Şöyle desenleri leopar. Tek kişilik. Böyle desenleri. Çiçekli var. Bu şekilde. Bayağı bunların çeşidi vardı. Böyle modelleri vardı. Böyle yine leopar desen. Güzel duruyordu bunlar. kırk dokuz doksan beşe üçlü mutfak bezi. Bayağı bunların da renkleri, çeşitleri vardı üçlü olarak. Bunlar çok iyi. Boyutunu da göstereyim. Boyutu da bayağı büyüktü. Bayağı büyük. Bu şekilde. Bunlar üçlü olarak elli lira. Böyle dolap örtüleri altmış lira. Böyle termos iki yüz kırk dokuz, yok pardon bin üç yüz lira. Boyutu bayağı büyüktü. Bunlar beş yüz lira. dört yüz elli liraya şöyle yolluklar vardı. seksene yüz elli santim. Ama dokusu falan çok güzeldi bunların, kaliteliydi. Şöyle size modellerini gösteriyorum. Bunların farklı, e, boyutta, fa-, farklı ölçülerde de vardı burada. Bayağı bir çeşitleri vardı. Bu hakmar bayağı bir büyük hak-, hakmardı. Bunlar otuz lira. Mutfak havluları. Renkleri yeşil, mavi, pembe. Burada takıldı, açamıyorum. <laughs> Gösteremiyorum size. Böyle püsküllü ucu. Böyle ayak havluları var. yetmiş liraya. Bunların da renkleri falan vardı. Bunlar bayan şort yüz altmış dokuz liraya. Güzeldi bunlar da, böyle lastikli, cepli falan. Grisi, yeşili, siyahı vardı. Üç rengi vardı bunların da.
Bornoz setleri bin altı yüz liraya. Bunları çok beğendim. Çok güzeldi gerçekten. Renkleri, modelleri falan. Şöyle renk seçenekleri, gül kurusu beyaz. Şöyle mint yeşili gri, mürdüm gri. Şöyle sarkıt çiçekler. Bunların fiyatı doksan dokuz. Bunlar da yüz lira. Böyle modelleri. Çiçeklerin fiyatları değişiyor. Bu şekilde böyle. Bunun fiyatı altmış liraydı herhalde. Bunların fiyatları değişiyor. Bu yukarıdakiler evet. Bunlar elli lira. Bunların fiyatı elli lira. Öbür çiçeklerin fiyatı değişiyor. Bunlar yüz yirmi dokuz lira. yetmiş dokuz doksan. Üsttekiler de yetmiş dokuz. Şöyle vantilatör, ayaklı vantilatör. dört yüz elli dokuza ikili tava. Şöyle sahanlı tavası. yirmi altı santimle on sekiz santimmiş. yüz altmış dokuza şöyle sürahi, cam sürahi takımı. Bardağı da bu şekilde boyutu. yetmiş dört doksana şöyle ekmek sepetleri metal. yüz yetmiş dokuza şöyle cam demlik. iki yüz liraya şöyle sunumluklar. Boyutu da bayağı büyüktü. Bunların kaç santim bilmiyorum. Bunlar, eee, balkon takımı yapabilirsiniz. Bahçenize koyabilirsiniz. bin yedi yüz doksan dokuza çok iyiydi ahşap. Bu çocuk takımı da bin lira. Ahşap masa sandalye. Arkadaşlar bu videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.